Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. sekiz yüz yetmiş ikinci hadis-i şerif. Kefe bil mer'i ismen, günah olarak kişiye yeter. En yuşare ileyhi bil asabi', parmaklarla gösterilmesi. İn kâne hayran, eğer gösterilen şahıs hayırlı birisi ise fehye mezelletun, o onun için mezelledir. Yani ayak kayma. O şöhret bir afettir. Onun ayak kayma durumu olabilir. İlla men rahimallah, ancak Allah'ın merhamet ettiği kişiler müstesna. Onlar sabit dururlar. Yani o parmakla gösterilen hayırlı bile ise o anda onun için bir sıkıntı olabilir. Ve in kâne şerren, parmakla gösterilen şahıs eğer şer ise zaten o parmakla gösterilmek de fehuve şerrun, onun için şerdir. sekiz yüz yetmiş üçüncü hadis-i şerif. Kefe bil mer'i ismen, günah olarak kişiye yeter. En yuhaddise bi kulli ma semi'a, duyduğu her şeyi konuşması, dillendirmesi, şahitsiz, doğruluğunu ispatlanmadan e, o sıkıntı olabilir. Onun için insan duyduğu her şeyi ne yapmayacak? Dile getirmeyecek. sekiz yüz yetmiş dördüncü hadis-i şerif. Keffaratul meclisi, bir meclise toplanılmışsa onun kefaresi, orada konuşanlarda hani bir sıkıntı olabilir, e, yanlış konuşmalar olabilir. Aynı zekat gibi, yani insan helal maldan mal toplayacak ama ona rağmen yine ne yapacak? Onları temizlemek adına zekat verecek. Mecliste de doğru şeyler, güzel şeyler konuşacak ama yine onun kefaresi ise en yekulel abdu, kişi bu dua yapacak. Subhaneke Allahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent vahdeke la şerike lek estağfiruke ve etubu ileyk. Seni tenzih ederim ya Rabbi ve bihamdike, seni hamd ederim. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve şehadet ederim ki şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ee, senden başka ilah yoktur. Vahdeke teksin la şerike lek, ortağın yoktur. Estağfiruke, senden bağışlanmayı talep ediyorum. Ve etubu ileyk, ee, sana yöneliyor ve tövbe ediyorum. sekiz yüz yetmiş beşinci hadis-i şerif. Kullul kezib yuktebu ale ibni Adem illa selesen. Üç hariç e, ne kadar bir yalan varsa insanoğlunun üzerine aleyhine yazılır bunlar. Hangi yalanlar yazılmaz? Er-reculu yekzibu beyne fil harbi, savaşta yalan söyleyen adam. Fenel harbe hud'atun, çünkü savaşın kendisi hiledir. Savaş esnasında e, kafiri yanıltmak için ne yapılabilir? Yalan söylenebilir. İkincisi وَالرَّجُلُ يَكْذِبُ عَلَى الْمَرَةِ فَيُرْدِيهَا.
Ciddi anlamda bir sıkıntısı var onunla eşi arasında. Ee, onu memnun etmek için, razı etmek için e, yalan söylüyor. Üçüncüsü ise yekzibu beyner raculeyn, iki adam arasında yalan söylüyor. Ama bu yalanı yusliha beynehum, aralarında sulh yapmak için. sekiz yüz yetmiş altıncı hadis-i şerif. Kullu zembin asallahu en yaghfirehu illa men mate müşriken. Müşrik ölme durumu hariç bütün günahların affedilme durumu var. Bir de vakatele mu'minen mutaammiden, kasıtlı bir şekilde mümin öldüren, bazıları bunu öldürmesini halal gören, zaten kafirdir, aynı birincisi gibi oluyor. O şekilde yorumlamışlar. sekiz yüz yetmiş yedinci hadis-i şerif. Kullu ma'rufin sadaka, her iyilik sadakadır. Ve dâllu alel hayri kefailihi, hayre işaret eden o hayri yapmış gibidir. Vallahu yuhibbu igâsetel lihfan. Allah Teala dertli, üzüntülü, sıkıntılı olana yardım etmeyi sever. sekiz yüz yetmiş sekizinci hadis-i şerif. Kullu İbni Adem yekulu turab. İbni Adem ne kadar bir insanoğlu varsa toprak onu yer. Tabi bundan peygamberler, belki şehitler, salihler müstesna olabilir. İlla acbe zenbi, ancak kuyruğun sokumu hariç toprak onu yemez. Minhu hulika, insan İbni Adem ondan yaratılmış. Ve minhu yürekkebu, tekrar yok olduktan sonra ondan terkip edilecek, ondan tekrar inşa edilecek. Kullu beni Adem yemussuhu eşşeytan yevme ummuh. Bütün insanoğlu, insanoğlunu e, annesi onu doğurduğu gün şeytan ona ne yapar? Şeytan onu dürter. İlla Meryem ibneha, ancak Meryem annemiz ile oğlu Hazreti İsa aleyhisselam, bunlar müstesnadır. Kullu muskirin hamrun, sarhoş edici ne kadar bir şey varsa hamrdır, içkidir. Ve kullu muskirin, ne kadar sarhoş eden bir şey varsa, illa içki olmasına gerek yok. Ne kadar sarhoş eden bir şey varsa haramın, haramdır. Ve inne alallahi le ahaden limen şerbel muskirat. Sarhoş edici olan şeyleri içene Allah'ın bir ahdi var. En yuskiyahum min tinetil habel. Onu tinetil habelden sulayacak. Onu tinetil habeli içirecek. Tinetil habel nedir? Arika ehlin nar, cehennem ehlinin teridir. Allah muhafaza. Cezakumullahu hayran kesiren.